Son Durak Hukuk Bölümünde hukuksal sorunlara yanıtlar avukatımız Serpil Ersan'dan gelmeye devam ediyor. Serpil Ersan, kaza davaları ile ilgili gelişmeleri Son Durak mikrofonuna anlattı. Kaza davalarında kendinize olan güveniniz bir hayli önemli. Bunun detaylarını her hafta olduğu gibi bu hafta da avukatımız Serpil Ersan'a soracağız. Efendim neler söyleyeceğiz bu hafta kaza davalarında? Her hafta farklı bir konuyu işliyoruz.
Kaza davalarında önemli bir konu var. Bunlardan bir tanesi de karşı tarafın gereksiz ya da asılsız iddialarına rağmen eğer davanızda haklıysanız bu konuyla ilgili ısrarcı olmanız ve sonuçta da bu tabii ki bu davanın kazanılmasına önemli bir etkide bulunacak. Diyelim ki arayoldan çıktınız, arayoldan karşı taraf çıktı ve sizin kaza yapmanıza neden oldu. İlk aşamada karşı taraf bu davayı bir biçimde sizin de haksız olduğunuzu iddia ederek %50 %50 sonuçlandırmaya çalışabilirler. Veya ana yolda gidiyorsunuz, birisi ara yoldan çıktı, sizin kaza yapmanıza neden oldu. Benzer bir durum. Veya eğer roundabout'taysanız, bekliyorsanız, sizin arkadan gelip birisi çarpıyorsa ve buna rağmen sizin aniden durduğunuzu iddia ederek olayı bir biçimde %50 %50 sonuçlandırmaya çalışabilir. Yani olayın oluş biçiminden sizin gerçekten de ciddi bir biçimde herhangi bir hatanız yoksa ve size herhangi bir suç yüklenilemeyecekse, buna rağmen karşı taraf bir deneyelim, bir bakalım, biraz sıkıştırırsak belki haklı olduğu halde, %100 haklı olduğu halde bir biçimde %50 %50'ye deneyimsiz oldukları için %50-50'ye ikna edebilir miyiz diye deneyeceklerdir. Böyle durumlarda biz muhakkak müvekkilimizle önce bir konuşma yapıyoruz. Diyoruz ki bakın böyle böyle bir durum söz konusu. %50 %50 teklif ediyorlar ama olayın oluş biçiminden benim görüşüme göre sizin hiçbir suçunuz yok. Hiçbir biçimde ellerinde delil de yok sizi suçlayacaklarına dair. Bu yüzden de kesinlikle böyle bir teklifi kabul etmeyin. Mahkemeye gidelim. Zaten mahkemeye gittikten sonra kendi delillerini sunacaklar. Biz de kendi delillerimizi sunacağız. Olayın oluş biçiminden göz önünde bulundurarak olayın nasıl olduğunu mahkeme zaten karar verecek diyoruz. Çoğu zaman çok ciddi bir tavır alırsanız ve haklı olduğunuza dair karşı tarafa iyi bir mesaj verirseniz zaten mahkemeye gittikten sonra özellikle de elinize fotoğrafik deliller de varsa, fotoğraflar varsa, olayın nasıl olduğuna dair gösteren, destekleyen fotoğraflar varsa sorumluluğu kabul edeceklerdir. Yine benzer bir davaydı. Buna benzer bir olay da yaşandı aslında. Bizim müvekkilimiz de çok hazırlıklıydı. Olay anında çok güzel fotoğraflarını çekmişti. Karşı tarafın gerçekten de söyleyecek bir durumu yoktu bu fotoğraflara karşı. Ve nasıl oldu? Hemen biraz anlatalım. Hacı Bulut yanımızda. Hacı Bey zaten ilk geldiğinde ben görmüştüm. Davasıyla ilgili fotoğrafları da ben görmüştüm. O yüzden Dava önüme geldiği zaman bunu mahkemeye götürelim mi diye davaya baktım. Evet dedim, kesinlikle hiçbir suçu yok.
Hukuk bölümü süresince altta yer alan şifreleri takip ederek bizlere ulaştığınızda sizler de birbirinden farklı hediyelere ulaşabilirsiniz.
Ben sabah erken işe gidiyordum.
Yoldaydınız herhalde.
Ara sokakta çıkan bir van gelip vurmuştu bana. Ben de video çekim yapmıştım, resimlerini çekmiştim. Ondan sonra geldim.
Ne dedi? Olaydan sonra konuştunuz mu karşı tarafla? Bir şey söylediler mi? Bir şey söylemişler miydi size?
Bir şey söylemedi bana. Başka söyleyecek bir şey yoktu çünkü kendisi ara yoldan çıkmıştı.
Bilgileri.
Yalnız şey dedi, sen hızlı geliyorsun dedi. O anda belki bilmiyorum ne için söyledi onu.
Hı hı.
Sen hızlı geliyorsun dedi. Hani ben hızlı gitmiş olsam bile ara sokaktan çıkıp vurduğu için kendisinin haksız olduğunu ben de tahmin ediyordum zaten, biliyorum.
Kesinlikle. Şimdi hız bu tür durumlarda zaten bir hata gerekçesi değil. Çünkü kazaya neden olan olay sizin orada hızlı gitmeniz değil. O kişinin yolun açık olup olmadığını kontrol etmeden ara yoldan çıkması ve kazaya neden olması.
Evet.
Siz diyelim ki 30'luk yerde 35 ile 40 ile bile gitmiş olsanız o kişi ara yoldan çıkması kazayı yapabilir miydiniz? Yapmazdınız.
Yok canım. Tabii tabii tabii, evet.
O açıdan da bu tür durumlarda hız bir gerekçe değil suçluluk açısından. Aynı iddiaları bize de bulundular. Dediler bir, hızlı gidiyordu. İkincisi bizim müvekkilimiz zaten biraz çıkmıştı dışarıya. Buna rağmen sizin müvekkiliniz göz göre göre geldi, çarptı ve kazaya neden oldu şeklinde. Herhangi bir bağımsız tanıkla da olmadan.
Eğer sizler de böyle bir durumla karşılaşırsanız yapmanız gerekenler neler?
Çok ilginç bir şekilde aynı zamanda bir de şahit bulmaya çalışmışlardı ve sonunda biz o şahitle ilişkiye geçtik. Onların söylediğinin tam tersine bizim davamızı destekleyen bir ifade de verdi. Yani onların ne söylediğine bakmadan kendi araştırmamızı da yapmamız gerekiyor. Hatırlıyor musunuz nasıl bir ifadeyle karşınıza çıkmışlardı yalancı şahitle?
Evet. Şey demişlerdi işte, bizim bir şahidimiz var. Biz birinci şeridi kesmiştik. Karşı yönden gelen van bana yol vermişti diye şey yapmıştı, kendisi söylemişti. Ama o vanı zaten kaza anında durmuştu ve ben video çekimini yaptıktan sonra da kendisinin kartını aldım. Benim şahidimdi. Onlar yani yalan söylemişlerdi. O anda gördüler o vanın orada durduğunu. İşte onunla bizi korkutmak istediler galiba.
Evet, biz de ona yazdık o şahidi. Onları desteklediğini iddia ettikleri şahit bize bir ifade yolladı. Tamamen bizim Hacı Bey'i destekleyen bir ifade yolladı ve bu ifadeyi onlara Yolladıktan sonra da hemen tazminat talebinde bulundular. Gerçekten de ilginç bir olay. Sizin kendi sizi destekleyen şahidi bile size karşı gibi gösterip bundan olumlu bir şekilde sonuç çıkarmaya çalışıyor. Yani karşı tarafın taktiği her zaman elinizden gelen her şeyi yapın. Onların şahidini bile neredeyse çürütüp kendi lehlerine kullanmaya çalışın. Ve eğer bir şekilde sizin tehditlerinize karşı boyun eğiyorlarsa davayı en kısa, en ucuz bir şekilde kapatmaya çalışın. Ama bunu tabii ki deneyimli olduğunuz takdirde bu tür taktikleri çok iyi görüp ona göre tedbir alabiliyorsunuz.